Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. üç Temmuz iki bin yirmi iki Pazar günü günlük Covid on dokuz aşı tablosu. Birinci doz uygulama elli yedi milyon sekiz yüz elli dokuz bin dört yüz yetmiş bir, ikinci doz uygulama elli üç milyon seksen dokuz bin iki yüz yirmi iki, üçüncü doz uygulama yirmi yedi milyon sekiz yüz otuz bin yirmi iki. Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Manisa, Zonguldak ilk on ilimiz ve mavi renk. Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa turuncu, Muş, Mardin, Bitlis, Ağrı, Elazığ ise sarı renk ve tablomuzda son on ilimiz. Türkiye haftalık Covid on dokuz tablosu yirmi yirmi altı Haziran iki bin yirmi iki. Vaka sayısı yirmi altı bin altı yüz otuz beş, vefat sayısı on yedi, iyileşen hasta sayısı on bir bin iki yüz elli altı, toplam vaka sayısı on beş milyon yüz yirmi üç bin üç yüz otuz bir, toplam vefat sayısı doksan dokuz bin otuz iki.